Otizmli çocuk ikinci çocuk olarak gelmiş olabilir aileye, bizdeki durum gibi. Ama ben çok büyük olduğum için bizdeki kardeş ilişkisi biraz farklıydı.
Hı
Ya da otizmli çocuk sonrası aile kardeş düşünmüş ve aileye bir çocuk daha dahil etmiş olabilir. Burada zaten kardeş, eve bir kardeş gelmesi başlı başına desteklenmesi gereken bir süreç diye düşünüyorum.
hı.
Hatta hamilelik döneminde desteklenmeli bu süreç diye düşünüyorum. Ben de çocuk gelişimi uzmanıyım bu arada.
Hı hı.
Sizin fikirlerinizi burada alalım. Buyurun.
Şöyle, benim gözlemlediğim aslında çok büyükler değil de genelde hep küçük kardeşler bana denk geldi. Hani otizmli bir birey sonradan bir kardeş yapılmış. O otizmli diye. Genelde temel mantık bu oluyor maalesef. Ama benim gözlemlediğim maalesef ailemize yeni katılan bireyde de otistik davranışlar saptıyoruz bazen. Otizmli bir birey gibi sosyal anlamda işte ne bileyim psikolojik anlamda, davranışsal anlamda bazen dalgalanmalar görüyoruz. Özellikle küçük çocuklarda. Biz şunu tavsiye ediyoruz aslında. Şimdi bizim otizmli çocuğumuz farklı bir gelişim gösteriyor. Olaylara farklı tepkiler de verebilir. Bir süreden sonra kardeşimiz bunu normal tepki olarak algılıyor ve hayatına geçirmeye başlıyor. Normal gelişim gösteren bir çocuk olsa bile tepkileri değişik oluyor, farklılaşıyor davranışsal olarak ve psikolojik anlamda da bayağı bir etkisi oluyor. Mesela özellikle kardeşler şey oluyor mesela ilk başlarda otizmli bireylerin davranışları karşısında beklenmedik bir böyle bir şaşırma. Ya abi ne yapıyorsun? Ya da işte abla ne yapıyorsun falan gibi utanma belirtileri oluyor aynı okuldalarsa. Ne yapacağını bilememe. Mesela öfke krizi geçirdi otizmli çocuğumuz. Kardeş ne yapacağını bilemiyor. Aynı okula gidiyorlar mesela. Tabii ki bunlar psikososyal açıdan kardeşimizi de çok etkileyen durumlar aslında. Biz şeyi tavsiye ediyoruz. Ya tabii ki bunu aileler sakın yanlış anlamasınlar. Bir evlat ayrımı söz konusu değil. Ama farklı okullara gitmelerini tavsiye ediyoruz biz. Bunun nedeni de şudur. İster istemez farklı alanlarda olmaları gerekir, birbirlerinden etkilenmesinler diye. Özellikle küçük yaştakiler. Mesela aynı anaokulu ya da aynı ilköğretim olmamalı. Farklı olmalı ki ne bileyim işte abisinin davranışlarından etkilenmesin çocuğumuz.
Mesela rehabilitede de ben çalıştım ve genelde etkileniyorlar. Çünkü sürekli gözlemliyorlar. Özellikle yazın mesela. Okula başlama döneminde Eylül-Ekim gibi çok olur bu. Neden? Çünkü 3 ay birlikte geçirmişler. Bütün davranışları adapte olmuş artık. Abisinin ya da ablasının. Bakıyorsunuz aslında normal bir gelişim gösteriyor ama farklı farklı böyle hani çıkışlar, hareketler. Çünkü neden? Abisinin hareketlerini yapmaya çalışıyor ya da ablasının. Bu yüzden de bazen sağlıklı kardeşler de bu durumu içselleştirebiliyor. Yani hiçbir problem yaşamamış. İşte abisini ablasını taklit etmemiş ya da işte etkilenmemiş ama bunu içselleştirebiliyor. Neden benim ablam böyle? Neden benim abim böyle? Sosyal iletişimsel anlamda da tabii güçlükler yaşandığı için ileri, özellikle ergenlik döneminde mesela çok ciddi sıkıntılar meydana gelebiliyor. Bu noktada da biraz ayrı yetiştirmek, yani ayrı okullar, ayrı işte ne bileyim hobiler mesela, ayrı şeyler. Yani farklı alanlara yönlendirmek gerekiyor çocukları ki tabii ki bunlar kardeş neticede ama en azından belirli bir yaşa kadar birbirlerinden etkilenmemeleri açısından.
Okul açısından evet söyledikleriniz doğru. Hatta şöyle de bir şey eklenebilir.
Hı.
Aynı okula göndermek küçük çocuğa bazen şöyle bir sorumluluk yüklemek olabilir. İşte kardeşini, ablanı, abini kontrol et, ilgilen, takip et.
İlgilen, ilgilen. Evet. Hı hı.
Oradaki işte onu koru, kolla. Hani bu sorumluluğu yüklemek gibi de oluyor.
Hı.
Onun öncesinde ev içerisinde de kardeş sonradan geldiği zaman burada aile, evet, yani birçok aile çocuğuna bir eş olsun, kendilerinin işte bu hayatta olmadığında onlara kardeşini emanet edebileceği birisi olsun diye kardeş yapıyor olabilir. Bu işte küçük çocukların omzuna yüklenen büyük bir yük aslında. Öyle düşünüyorum ben.
Evet, evet.
Çünkü kendilerinin kabullenmekte zorlandığı bir süreci başka bir çocuğu da ekleyip aynı zamanda o çocuk yaşta o süreci çok olumlu, mantıklı, problemsiz atlatmasını isteyebiliyor aileler. Evet zor, hep şu nokta şuraya geliyor. O anlamıyor, o fark edemiyor. Hani sen tolere et, sen alttan al gibi.
Hı hı.
Sonradan olan çocukta bu tarz baskıların ve onu sürekli idare etme sorumluluğunun yüklendiğini düşünüyorum.
Hı.